Yalan oldu gençliğim, bak talan oldu. Geceler geceler. Adamı çekiyorum falan ama bizi kesecek diye korkuyorum bir yandan abi. Çekmesem mi acaba Draven'ı? <laughs> Yani Lucian oynamayalım falan gibi duruyor şu an ikisine. Erken oyunları güçlü olabilir. Önce iki olursak oynanır da önce iki onlar olacak abi. Orada kalsın. Yemeyeyim be. Öldüm ben. 3 tane vurdu adam. Peel'ı aldığı gibi. Keskin sağanak var. İşte minyonları şey yapsaydık bunu hiç yaşamayacaktık ya. Yakalarsam güzel damage yiyecek. Ama Lucian'ın böyle agresif oynaması lazım. Ben yakaladığım gibi girerse belki seri bir burstleyip adamları şey yapabiliriz. Beklemediği anda kesebiliriz. Yoksa diğer türlü bunlar bizi mahvedecek gibi duruyor.
Onlara hadlerini bildirmek lazım.
Sağlam damage bu arada. Jungle'da bir şeyler var abi. Çok iyi tapımız kesti ama. Nami Peel'ı veriyor. Draven Bamgüm Bodoslama Allah ne verdiyse. Güzel hareket. Bubble yersek falan özellikle Allah rahmet eylesin.
Etrafım beceriksizlerle dolu.
Güzel güzel güzel. Minik hasarlar gayet tatlı. Çok iyi. Yanlışlıkla damage falan yedi.
İşime başlayarak
Buraya oynadık mı? Zıplatırsan oynarım. Zıplatırsan çekerim. Minyon çoktu ya burası. Görmedik. Şöyle bir oyun. Çok iyi. Draven, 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 Draven. Tamam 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 güzel.
kesin olan tek şey ölüm.
NT, NT, NT. Sıkıntı yok. Gelen lane'i pushlayalım ama.
Aptallar önümü keserse
Orada öldü ya, yapacak bir şey yok. W fulllemeyi unutma. Aman diyeyim ya. Vallahi bak. Habire E fullliyorum yanlışlıkla. Oğlum Gnar ne olmuş beyler? Her maç Gnar görüyorum ben. Çok mu güçlü olmuşlar? Oo. Fog'dan deneyeyim dedi. Umarım ölmemiştir. Çok iyisin.
iblislerle asla eski yaralarım sızlıyor.
Helal takım. Mid top'tan kill'ler geliyor.
Hepsi birer yadigar.
Şurada adam var. Oraya bir yakın oynayalım. Lucian kaçar zaten. Yakalanmaz. Ama o öldü. Aldın sen aldın. Güzel. Onun alması daha iyi. Şimdi bana kalmasın. Çünkü jungle'da birazcık bizimkini darladı. Kha'Zix. Girecek miyiz Drake'e? Buraya mı oynayacağız?
Her kararının
Buraya oynayacağız gibi duruyor. Bana acil ayakkabı lazım. Çok fazla şey dönüyor şu an trade. Ayakkabı olursa bu trade'ler gayet iyi olacak. Yakaladım. Arındır'ı benim için kullandı. Güzel, Rek'Sai'yi öldü.
Yani Rek'Sai'nin CC'sine çektik. Ignite yemese kaçardı oradan ya. Rek lütfen ama diyor. <laughs> Evet, yavaştan tilt olmaya başladılar gibi. Yoğun bir saldırı var Rek'Sai'den. Base atabiliriz abi ya da barikat da alabiliriz şimdi, bilemedim. Tamam, bir tane tayf alalım. Güzel. Ayakkabı alacağım. Çok trade dönüyor. Q'su buff yedi, hasarı 2 kat arttı. Yavaşlatması da arttı. Baksana oğlum, adam Irelia'yı motor ediyor. Ki Irelia şu an güçlüdür yani.
Ben
O da buff yemişti bir dünya kaç yama üst üste.
aynı oyunu bile oynamıyor.
En güçlüsüne bile bunu yapıyorsa o çocuk yok eder yani char. Nar banlayalım biz o zaman. Eğer Gnar'a karşı kaybedersek Gnar banlayalım. Ne banlayacaksın ki? Akali'ler de çok güçlü. Her şey çok güçlü oyunda. Yani çok güçlüler çok arttı.
Savaş atlarından geleceğini kitabı okumayı,
Eskiden bu kadar çok güçlü char yoktu. Gayet iyi. Minik minik tayflar.
tanklara laf anlatmaya
Kha'Zix taptı ama ben 6 değilim. Adamlar da değil. 6 olursak biz 2'ye 2'de kaybetmeyiz. 6 olmadan da kazanabiliriz 2-2'yi ama skill yemeyip skill tutturmamız lazım. Mesela kaçtı? Rek'Sai. Aynen böyle güzel. Burada bir fight çevirip kazanıp Drake alırsak oyunu bayağı bir şey yaparız abi. Ölmüş olma ihtimalimiz. Heal Exhaust gayet iyisin. Exhaust geldi orada tam zamanında. Yapma. Yapma bunu. Rek'Sai'yi devam edeceğim ben oraya diyor. Kanserliyor. Yapma BW basmış.
Karanlıkta sana bak.
Geliyorum abi, sen aldın ki onu. Aldın aldın. Çok iyi. Ölmedin. Oy yılan. <laughs> Güzel, burayı kaybetti full wave'i. Yılanlı yılan. Nami'yi oynadık mı? Seri pushlatıyorum burayı. Sorun değil kime kaldığı farmların. Koydum slow'u da. Zhonya ya, Zhonya ya. Kha'Zix keşke burada olmasaydı. Win'di burası. O da öldü. Çok abarttık burayı be. Çok önde kaldık. Oradan çıkabilir miydik bilmiyorum. Çok öne gittik. O saatten sonra çıkabilir miydik bilmiyorum. Aç gözlülük diyelim. <laughs>
Beni değil.
Yok yok yok. Girmeyelim abi. Ulti cooldown. Buradan bir yerden Kha'Zix çıkarsa öleceğiz. Ulti olursa 2 ve 3 belki atarız. Tamam. Nami neden? Ha.
Yapma be. Yakaladım aslında ama ta o mesafeden bir damage beklemiyordum Draven'dan. Neyse, Lucian kill aldı. Damage'ine güveniyor.
Ölme.
Vallahi ben de ne vuracağını bilmiyorum aslında. Tamamdır. E'sini kullandı. O damage etmeyecekti. <laughs> Menzil etmeyecekti. Şurayı freezeledim abi. Lucian'ın işine yarar.
Beni sürekli öldürmeye çalışan yalnızca
Devam ederiz diye girdim de. Baitliyorum şöyle. Gayet iyi. Win mi orası? Değil gibi. Beni almaya girerse ölecek. Sanki burayı winledik ama biraz riski. Slow yedi.
çizilebilir.
Benim canım çok az ya. Daha fazla önde oynayamazdım. Tamam, güzel. Base attırmadı. İyi. Bir dünya wave kaybedecek. <laughs> Şurayı temizleyelim.
Benim
Sonra bir reset. Draven kasarsa sıkıntı. Arkasında Nami'si falan var. Bizim takımı tekler vallahi bu. Ama bizimkiler de çok fed. Ve biz böyle devam ettiğimiz sürece o Draven şu an bir şey yapamaz. E mi fullledik? Ya ben neden böyleyim ya? Ne oldu oğlum bana? Ben niye W fulllemiyorum ki? Allah Allah. Eskiden E fulllerdim falan diye mi bu el alışkanlığı? Ben sezon 10'da hiç böyle bir şey yapmadım ya. Şu an bir nazar var üstümüzde.
birden fazla.
Üstümüzde bir nazar var. Çok iyi. Neden Bubble'ı bana atıyor ki? Rek'Sai'ye deneseydi keşke. Kule sende. Yapma Lucian. Kuleyi tanklamaya devam etseydin keşke.
Çamur.
Yardım. Yone sanıyorsun galiba. Vallahi bilmiyorum, olabilir. Herhalde öyle. Oğlum taptan oyun bitmiş. Kha'Zix hala botta takılıyor. 07 Irelia ile 03 Vlad var. Ki adam gitse de bak gördün mü? <laughs> Gitse de kesecekler zaten Kha'Zix'i oralarda. Pek yapacak bir şey yok onun da.
En azından benden korkmayı hak etmem.
Rek'Sai bota oynuyor. Dur bari ben de bota oynayayım diyor ki counter gank falan belki öne geçeriz. Güzel yapıyor aslında da. Bizimkiler çok rahat winliyor. Şuraya baksana, bu ne yapıyor ya burada dakika 10 da. Ne olmuş bu oğlum bu char'a? Nerf atarlar buna. Her maç. Kaç kanka oradan. Oynayamayız aynen. Drake'i wardlayalım. İkinci Drake'i almasın Kha'Zix. Kule gitmemiş olması lazım. Gitti mi? Gitti ama buraya bir oyun çevireceğiz. Buraya bir oyun çevireceğiz.
Tamam, Ignite'a gerek yok gibi. Güzel. Skill'leri bilerek kaçırıyorum Akali alsın diye. <laughs> Yoksa kolum var yani. Swain ulti can mekaniğini anlatır mısın? Ultiye bastığın an kalıcı bir can geliyor.
Herkesi korkutan karanlığın dibinde.
Ulti bitince gidiyor. Sonra yanındaki birimlerden, minyonlardan, canavarlardan, şampiyonlardan can emiyor her saniye. İlk açtığın gibi hemen patlatırsan az vurursun.
Bana neler ama son sözlerini
Ama birazcık can emip sağından solundan can emip öyle patlatırsan ultiyi daha fazla vurur ultin. Eğer patlatmazsan ultiyi kendi 10-15 saniye sonra otomatik patlıyor. Perman 7 aslında tek atma ihtimalim var o çocuğa.
beni asıl korkutan gördüklerim değil, göre
Yok. Güzel, Rek'Sai'de Draven aldı.
nasıl
Tamamdır abi. Akali birazcık zorluyor. W'm olsa yardım ederdim. Çok az bir canla kaçtı ya çocuk. Ama orada değilmiş. Tayf'tan gelen can iki katına çıkıyor. Bak şu an 35 tane Tayf kasmışım.
Karanlığa bakarsan karanlık sana bakar.
175 can yapıyor. 175 can zaten bana geldi şu an. Artı 175 canım var. Atıyorum şu an 1400 olması gerekiyordu falan. Şu an zaten 175 var. Ultiye basınca bir daha geliyor. Ama ultiden de kendi canı da var yani. Ultiye basınca kendi de can veriyor.
Yalnızca güçlü olması yeterli değil.
Biraz karışık. Ölmüş olmamam lazım burada ya. Seri burstleyemedin mi onu? Tüh. Güvendim, seri burstler dedim. O yüzden kafa attım beyit. Neyse sorun değil. Kerem skill aldı da hiç ölmeyebilirdim burada. Direkt burst damage'i koyar dedim, güvendim. My bad. Gayet iyi. Skill'lerin tuş yerinde hiçbir şey yazmıyor.
Bütün sırlarını da
O ayarlardan dolayı ya. Ben shift'li ayar kullanıyorum. Q'ya basınca Q otomatik atıyor. Ama shift Q'ya basınca menzilini görüyorum. O yüzden hiçbir şey yok orada. Bizim takım full mobil ha. Lucian, Akali, Rek'Sai, uçan kaçan char'lar. Duvardan atlıyor hepsi. Nice. Güzel. Çekmesem belki kaçacak orada. Tamamdır, öldü o. Güzel güzel. Elleri ısıtıyoruz. Tutsaydı almıştık galiba onu da. Çekerdim. Nara bak. <laughs> Of, son anda Nexus'a vurdum 50 gold'da, ben de ölüyorduk. GG. Bakalım ligimizi ne yapacak? Lig ne oldu? 46 verdi. Bir maça Diamond 3 ya da Diamond 2 oluyoruz beyler. Bakalım. Değil mi? Evet, bir 46 daha verirse lig atlayacağız. Let's go.